Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda öğrencilerin sürekli hata yaptığı bazı soru tiplerini göstereceğim. Öğretmenlerin sürekli uyardığı, üstüne basarak vurguladığı ama öğrencilerin de bazı öğrencilerin tabii herkesin değil sürekli benzer aynı hatalar yaptığı soru tipleri. Muhtemelen bunu birden fazla öğretmenden duydunuz. Artık okulda olabilir, özel derste olabilir, kursta olabilir. Ama bazı arkadaşlarımız ısrarla bu hataları yapıyor. Buradaki soru tiplerini denemelerde, soru çözerken aklınıza tutmaya çalışın. Şimdi küçük notları alın. İlk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar çift dereceli kök. Mesela öğrenci refleks olarak şunu yapıyor. Burada mesela karekök gözükmeyen bir ikimiz var. Öğrenci refleks olarak ne yapıyor? Bunları götürüyor ve eksi 2 yazıyor. Burada bunu götürüyor. Ne yazıyor? Eksi 3 yazıyor. İşte burada da neyi götürüyor? 5'i götürüyor. Eksi 4 yazıyor. Arkadaşlar çift dereceli kök dışarıya mutlak çıkar. Mesela bunun ikisini yanlış yaptık. Burada bakın kökün derecesine çift. Kökün derecesine çift. Birincisi dışarıya böyle pat diye çıkmıyor. Dışarıya nasıl çıkacakmış? Mutlak değer çıkacakmış. İkincisi de dışarıya mutlak değer çıkacakmış. Ama kökün derecesi tekse bakın burada kökün derecesine 5. Dışarıya aynısını çıkartabilirmişiz. Bakın şurada bir eksi var. Bakın bu eksi 4'ü aynı çıkarttık. Tekrar arkadaşlar yaptığımız hata neymiş? Kökün derecesi çift ise x'i dışarıya bu şekilde bunları silip x diye çıkarmıyormuşuz. Ne yapıyormuşuz? Dışarıya nasıl çıkacakmışız? Mutlak değer çıkacakmışız. Tekrar çift dereceli kök dışarıya mutlak değer çıkarmış. Tekse aynısını çıkartabilirmişiz. O yüzden bakın kökün derecesine bakıyorsunuz. Çift kökün derecesine bakıyorsunuz. Çift kökün derecesi tek. Çift olanları mutlak değer çıkardık. Daha sonra eksi 2'nin mutlağı ne diyeceksiniz? 2. Eksi 3'ün mutlağı ne diyeceksiniz? 3. Eksi 4'ü aynen çıkardık ama şu önünde de bir eksi var. Eksi eksi ne yapacak? Artı yapacak. Oradan da artı 4'ünüz gelecek. 2, 3 daha 5, 4 daha ne diyeceksiniz? 9. Bu denklem çözerken de karşınıza çıkabilir. Mesela bakın burada arkadaşlar köklü bir denklem var. Eşittir 7 demiş. Size x değerlerini bulalım diye sormuşuz. Arkadaşlar bakın kökün içine dikkat ederseniz tam kare var. Bu birincinin karesi, x'in karesi, 2'de ne 4'ün, 4'te neyin karesi, 2'nin karesi. Bu x eksi 2'nin parantez karesi arkadaşlar. X eksi 2'nin parantez karesi. Eşittir ne diyeceğiz? 7 diyeceğiz. Bakın birincinin karesi var. İkincinin karesi var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var. Arkadaşlar burada kökün derecesi karekök olduğu için de 2. Bunlar birbirini yapacak, götürecek. Bu dışarıya bakın yine x eksi 2 diye çıkarmıyorsunuz. Dışarıya nasıl çıkacakmış arkadaşlar? Mutlak değer çıkacakmış. Mutlak değer neye eşit? 7'ye eşit. Mutlak değer 7'ye eşittikten sonra bunu da muhtemelen çözmeyi biliyorsunuz. Mutlak değer bir sayının sıfıra uzaklığı demektir. O zaman x eksi 2 neye eşitleyeceksiniz? Bir 7'ye bir de ne diyeceksiniz? Eksi 7 diyeceksiniz. Daha sonra x'i attığınız karşıya ne bulacaksınız? 9. X'i attığınız karşıya ne bulacaksınız? Eksi 5. X değerlerini bulalım demişiz. X değerleri arkadaşlar eksi 5,9. Evet, birinci dikkat edeceğimiz başlık çift dereceli kök dışarıya nasıl çıkıyormuş arkadaşlar? Mutlak değer. Bunu lütfen unutmayın. İkincisi arkadaşlar yine öğretmenlerin size muhtemelen bunu kesin söyledi. Ne zaman söyledi? Mutlak değeri anlatırken söyledi. Arkadaşlar mutlak değer x demek. Bunun Türkçesi şu. X sayısının sıfıra olan uzaklığı. Bunun Türkçesi neymiş arkadaşlar? X sayısının sıfıra olan uzaklığıymış. Olan uzaklığı.
Şimdi uzaklıkta negatif olur mu? Olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar mutlak değer daima ne olacak arkadaşlar? Sıfırdan büyük veya eşit olacak. Mutlak değer en az sıfır olur arkadaşlar. Uzaklık sıfır olabilir. Ama negatif olmaz arkadaşlar. Mutlak değer negatif olmaz. <clears throat> Şimdi bakın mutlak değerli bir denklem var. Yine gidip bunu kara düzen şöyle çözmüyorsunuz arkadaşlar. Yani gidip 2x eksi 3'ü bir eksi 7'ye, bir de gidip 2x eksi 3'ü eksi artı 7'ye eşitlemiyorsunuz. Arkadaşlar bakın karşı taraf negatif. Ne diyor burada? Uzaklık negatif diyor. Uzaklık negatif olur mu? Olmaz. Bu çözümler yanlış. Çözüm kümesine diyeceksiniz arkadaşlar. Boş küme diyeceksiniz. Mutlak değer negatif bir sayıya eşit olmaz. Burada yani birçok arkadaşımız dikkat edebilir. Belki bu eksi 7'yi görünce direkt çözmez. Yani mutlak değer negatif olmayacak akla gelir. Bu x'li denklemde de problem çıkar arkadaşlar. Bakın şöyle bir denklemde yine karşı tarafta x varınca heyecan yapmıyorsunuz. Yine aynı şekilde çözeceksiniz. Bakın mutlak değerin içini bir x eksi 9'a eşitleyeceksiniz. Bir de mutlak değerin içini, pardon 2x eksi 6 mutlak değerin içini karşı tarafın eksilisine yani eksi x artı 9'a eşitleyeceksiniz. Bunu bu tarafa atalım. X eksi 6'yı karşıya atalım. Artı 6. Buradan x eşittir ne gelecek arkadaşlar? Eksi 3 bu cepte. Bunu bu tarafa atalım. 3x. Bunu karşıya atalım. 15 yapacak. X eşittir ne gelecek? 5. Şimdi Adana'da bu kesin var arkadaşlar. Bakın Adana'da artı 5'e eksi 3 cevabı kesin var. Gidip bunu hemen kara düzen işaretlemiyorsunuz. Şimdi niye? X yerine eksi 3 yazar mısınız? Bakın x yerine eksi 3 yazarsanız karşı taraf yine negatif olacak. Bak mutlak değer negatif olacak. O zaman bu çözüm ki olamaz. Yine burada x yerine 5 yazın arkadaşlar. Bakın 5 eksi 9 eksi 4 oluyor. Yani mutlak değer negatif bir sayı eşit oluyor. Bu da çözüm olamaz. Yine çözüm kümesine yazacaksınız arkadaşlar. Boş küme yazacaksınız. Boş küme de bu değil arkadaşlar. Sakın bunu işaretlemeyin. Boş kümeyi nasıl göstereceğiz? Şöyle göstereceğiz. Bu boş küme sembolü değil. Boş küme sembolü ya böyle olur ya da nasıl olur? Böyle olur. Tekrar ikinci dikkat etmemiz gereken şeymiş arkadaşlar. Mutlak değer negatif olmaz. Negatif olmaz da pozitif olur diye algılamayın. Sıfır olabilir. Mesela negatif olmayan sayı deyince pozitif sayılar demeyeceksiniz. Sıfır da olabilir. Geldik üçüncü dikkat edeceğimiz şeyler arkadaşlar. Bu da basit istatistikte yapılan hata. Muhtemelen bunu öğretmenleriniz size söyledi ama öğrenci arkadaşlarımız yine bakın. Sorunun başında ne diyor bakın arkadaşlar, dikkat edin. X, Y tam sayı diyor. Burada X, Y reel sayı diyor. Yani ikisinde aynı şeyi yapmıyorsunuz. Tam sayı derse arkadaşlar sorunun başında X, Y tam sayı derse değer veriyorsunuz. Tam sayı derse verilenler arkadaşlar istenen değil. Zaten bakın dikkat edin. İstenen hep tam sayı olur. Tam sayı değerini bulalım diye sormuşuz. Burada yine tam sayı değerini bulalım diye sormuşuz. Verilenler, verilen tam sayıysa bak verilen tam sayıysa ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Değer veriyormuşuz. Ama verilen reel sayıysa ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın verilen reel sayısı eşitsizliği kullanıyorsunuz. Eşitsizlik kullan. Eğer hani herhangi bir şey yazmıyorsa yine reel sayı kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Verilen reel sayısı eşitsizliği kullanıyorsunuz. Bu tarz sorularda bazı öğrencilerimiz hep değer veriyor. Bazıları hep eşitsizliği kullanıyor. Bu size kalmış bir şey değil arkadaşlar. Verilene göre. Verilen tam sayısı değer vereceksiniz. Verilen reel sayısı eşitsizliği kullanacaksınız. Şimdi Çıkarma durumunda 3x eksi 4y'nin en büyük durumunu bulacağız. Çıkarma durumunda 3x eksi 4y'nin en büyük değerini bulacağız. Arkadaşlar çıkarmada bir ifadenin en küçük olması için küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarmalısınız. Tekrar küçük sayıdan büyük sayı çıkarsanız en küçük olur. Şuraya bakıyorsunuz. X'in en küçük tam sayı değerini alıyorsunuz orada. Ne var? Eksi 1 var. Oraya bakıyorsunuz. Y'nin de en büyük tam sayı değerini alıyorsunuz. Bakın x'i küçük y'yi büyük seçecektik. Bakıyorsunuz ne var? 4 var. Ne yapacak? Bakın dikkat edin. Burası eksi 3. Yan taraftan da eksi 16 gelecek. Cevap ne diyeceksiniz arkadaşlar? Eksi 19. Geldik buna. En büyük olması için arkadaşlar çıkarma durumunda bu sefer büyükten küçüğü çıkarmalısınız. Bu aralığa bakıyorsunuz. X'i en büyük seçiyorsunuz. O aralıktaki en büyük x ne arkadaşlar? 3. Eksi 4. Bu aralığa bakıyorsunuz. Y'yi de en küçük seçiyorsunuz. O aralıkta en küçük y tam sayısı ne? Eksi 3. 3 kere 3 ne diyeceksiniz? 9. Buradan da artı 12 gelecek. Cevap ne diyeceksiniz arkadaşlar? 21 diyeceksiniz. Geldik buna. Şimdi reel sayı derse eşitsizlik kullanıyormuşuz. Bu 3x artı 4y lazım size. Bir eşitsizlik kullanmak şu arkadaşlar. Yani birinciyi gidip 3x için 3 ile çarpacağız. İkinciyi de 4y için neyle çarpacağız? 4 ile çarpacağız. Şimdi birinciyi de 3 ile çarpıyoruz her iki tarafı. Eksi 6. 3x burası ne diyeceğiz? 12 diyeceğiz. İkincide yine 4 ile çarpıyoruz. Burası eksi 12 olacak. Burası 4y olacak. 4 kere 4 burası ne olacak? 16 olacak. Ve taraf tarafa topluyorsunuz arkadaşlar. Taraf tarafa toplarsanız eksi 18. 3x artı 4y. Burası da ne olacak? Artı 18 oldu. En küçük tam sayı değeri eksi 17 diyeceksiniz. En büyük tam sayı değeri de ne diyeceksiniz arkadaşlar? Artı 17 diyeceksiniz. Eksi 17 ile artı 17 arasında. Tam sayı değerlerini bulalım demişiz. Eksi 17'den 17'ye kadar bütün tam sayılar arkadaşlar. Kaç tane deyince de 34 tane demeyin. 35 tane. Çünkü aralıkta ne var? 0 da var. İkinci dikkat edeceğim şeyi tekrar söylüyorum bakın. Verilenler tam sayıysa değer veriyoruz. Verilenler reel sayısı eşitlik kullanıyoruz. Herhangi bir şey yazmıyorsa yine ne kabul edeceksiniz? Reel sayı kabul edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar muhtemelen bunu da çok duydunuz ve biliyorsunuz bunu. Ne? Payda 0 olmaz arkadaşlar matematikte. Eğer sayı bölü 0 olursa ne olacak arkadaşlar? Sayı bölü 0 olursa ne olacak? Tanımsız. 0 bölü sayı olursa ne olacak? 0 bölü sayı olursa ne olacak arkadaşlar? 0 olacak. Tabi bu sayı 0 olmayacak. Şimdi arkadaşlar mesela bu soruyu çözmeye gerek yok. Bakın A reel sayı demiş. Böyle bir denklem vermiş. Yani gidip de refleks olarak burada payda eşit demeyin. Zaten burada payda eşit deseniz işin içinden çıkılmaz bir hal alır soru. Şimdi burada ne yapacağız? Adam size bu soruyu şundan soruyor arkadaşlar. Paydayı 0 yapan sayıları öğrenci dikkat ediyor mu? Bakın 4 cevap, bakın denklemin çözüm kümesini bulalım demişiz. Cevaplar da bunlar arkadaşlar. Cevaplar da bunlar. Aslında bunlar küme değil. Bunlar hep küme parantezinde göstermem lazımdı. Yani bunlar şöyle olur. Hani çözüm kümesi ise küme parantezi içinde olmalı. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunlar da cevaplar. Bakın 4 cevap olmaz. Niye? Burayı 0 yapıyor. Eksi 3 cevap olmaz. Çünkü burayı 0 yapıyor. 5 cevap olmaz. Çünkü burayı 0 yapıyor. Eksi 2 cevap olmaz. Burayı 0 yapıyor. Cevap ne diyeceksiniz arkadaşlar? 7 diyeceksiniz. Bu denklemi sağlayan x değeri bunlardan biri olmaz. Cevap ne diyeceksiniz? 7 diyeceksiniz. Mesela 7'yi yazdıktan sonra da a'yı bulabilirsiniz sorarsa. Neymiş arkadaşlar? Unutmayın.
Zaten bakın iyi bir öğrenciyse, iyi bir sayısal, iyi bir eşit ağırlık, iyi bir sözel, matematiği iyi olan bir sözel öğrencisiyseniz arkadaşlar böyle bir soruyu gördüğünüzde refleks olarak şunu demeniz lazım. Payda 0 olmaz. Yani bu sorunun cevabı kesinlikle 4 olmaz. Kesinlikle eksi 3 olmaz. Kesinlikle 5 olmaz. Kesinlikle eksi 2 olmaz demeniz lazım. Mesela bunu görünce direkt şunu demesi lazım öğrencinin. X 4 olmaz demesi lazım. Bakın ne olacak? Sürprizle karşılaşacaksınız en sonunda. Arkadaşlar şimdi yukarıyı çarpanlara ayırsak, yukarıyı çarpanlara ayırmayı bilmeniz için x x diyeceğiz. 8'den 2 yapacağız. Eksi 4 artı 2 diyeceğiz. Bakın yukarının çarpanlarını ayırmış hali arkadaşlar. X artı 2 çarpı x eksi 4. Hatta bazen kitap bunu böyle yazar. Niye böyle yazar? Öğrenci sadeleştirsin diye. Bak öğrenci bunu sadeleştirir arkadaşlar. Sadeleştirdi. X artı 2 eşittir 6 kaldı. 2'yi de karşıya attınız. X eşittir 4. Sakın gidip de bunu işaretlemeyin. Sakın çözüm kümesi 4 demiyorsunuz. Cevap ne diyeceksiniz? B diyeceksiniz. Boş küme diyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü niye? Bulduğunuz 4 bakın soruda paydayı ne yapıyor? 0 yapıyor. Bu 0 bölü 0 oluyor da belirsiz. Bu 4 cevap olamaz arkadaşlar. Çözüm kümesine ne diyeceğiz arkadaşlar? Boş küme diyeceğiz. Şurada çarpanlar ayırmayı bilmeyenler için arkadaşlar x x diye ayırıyoruz. Çarpımlar x kare olacak. Eksi 8'den eksi 2 yapacağız. Eksi 4 ile artı 2'nin çarpımı eksi 8 yapar. Eksi 4 ile 2'yi de toplarsak eksi 2 yapıyor. Zaten kitaplar bunu genelde böyle verir. Çünkü çocuk sadeleştirsin ve direkt x'i bulsun diye ve x eşittir 4'ü bulup kesinlikle işaretlemiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Bulduğunuz x eşittir 4 değeri paydayı 0 yaptığı için çözüm kümesinin bir eleman olamaz diyorsunuz ve çözüm kümesine yine ne diyorsunuz? Boş küme diyorsunuz. Mesela bu denklemi çözdünüz. İki tane çözüm buldunuz. Ben de mesela ne buldunuz bir de? Atıyorum x eşittir eksi 3 de buldunuz. Sadece eksi 3 alacaksınız. Yani 4 olmaz diyeceksiniz. Eksi 3 alacaksınız. Çözüm kümesi sadece eksi 3 olacak. Evet arkadaşlar, dikkat edeceğimiz diğer bilgi neymiş? Matematikte payda 0 olmaz. Özellikle denklem, fonksiyon, eşitlik çözerken paydayı 0 yapan sayılara dikkat etmek zorundasınız. Geldik diğer soru tipine arkadaşlar. Şimdi öğrenci arkadaşlarımız bakın denklemin çözüm kümesi nedir diye sormuşuz. Şimdi arkadaşlar bunu öğrenci refleks olarak şöyle çözüyor. X eksi 3'leri götürüyor. Burada ne kaldı diyor. X artı 4 kaldı diyor. Karşıda 1 kaldı diyor. X 4'ü karşıya atıyor. 1 eksi 4 diyor. X'i ne buluyorsunuz arkadaşlar? Eksi 3. Arkadaşlar buna da gidip eksi 3 işaretlemiyorsunuz. Niye? Eksi 3 cevap. Cevap ne peki? Cevap Bursa diyeceğiz. Niye? 3 virgül eksi 3 diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi şu denklemin çözüm kümesini öğrenci arkadaşlarımız bakın A çarpı B eşittir A denklemin çözüm kümesini ne yazık ki şöyle çözüyorsunuz. B eşittir 1 diye çözüyorsunuz. Evet doğru, B eşittir 1. Gerçekten B yerine 1 yazarsanız bakın denklem sağlanır. A eşittir A olur. Ama şu sadeleştirdiğinizi görüyor musunuz? Neyi sadeleştirdiniz? A'yı. A 0 olursa da denklem sağlanır arkadaşlar. Bu yan yana sadeleştirme yaptığınız arada eşittir varken bu sadeleştirdiğiniz 0 olursa eşitlik sağlanır. Gerçekten bakın A yerine 0 yazın. 0 çarpı B 0, karşı tarafta 0 oldu. Eşitlik sağlandı. O zaman şimdi siz bu denklemi aslında şöyle çözeceksiniz. Neyi sadeleştirdiniz? X eksi 3. O sadeleştirdiğiniz x eksi 3'ü 0'a eşitliyormuşsunuz. Oradan da bir kök geliyormuş. X eşittir ne? 3'müş arkadaşlar. Gerçekten x yerine 3 yazarsanız bakın burası ne olacak? 0. Burası ne olacak? 0 olacak. Çözüm kümesi sadece eksi 3 değil. 3'e eksi 3 diyeceksiniz. Cevap Bursa diyeceksiniz. Tekrar buna dikkat edin. Yan yana sadeleştirmelerde sadeleştirdiğimizi 0 eşitlersek de eşitlik sağlanıyormuş.
Şimdi geldik son dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar. Bunu da muhtemelen çok duydunuz. Arkadaşlar basit eşitsizlikte zaten <clears throat> basit eşitsizlikte 3 şeye dikkat edeceksiniz. 1. Eşitsizliğin yön değiştirme durumu. Eşitsizliğin yön değiştirme durumu da arkadaşlar 3 tane, yani 5 tane, 10 tane, 100 tane değil. Sadece 3 tane. 1. Negatif sayıyla çarparsanız eşitlik yön değiştirir. Bu 1. Negatif sayıya bölerseniz eşitsizliğin her iki tarafını eşitlik yön değiştirir. Bu da 2. Bir de takla attırırsanız yön değiştirir arkadaşlar. Yani takla attırmak şu. Aynı işaretli iki sayıyı takla attırırsanız eşitlik yön değiştirir. Bakın 2 3'ten küçük. 1 bölü 2 yaptınız. Karşı tarafı da 1 bölü 3 yaptınız. Eşitsizlik yön değişecek. 1 bölü 2 1 bölü 3'ten büyük. Yalnız dikkat edin aynı işaretli. Mesela öğrenci bu bilgiyi de yanlış biliyor. Yani takla atınca yön değiştir. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Aynı işaretli olması lazım. Mesela eksi 2 ile 3'ü takla attırın. Eksi 1 bölü 2'ye 1 bölü 3 olacak. Yön değiştirdi mi? Hayır. Bunu yine negatif, bu yine pozitif. O yön değiştirmez. Aynı işaretli iki sayıyı ters çevirirsek eşitlik yön değiştirmiş. Tekrar bakın basit eşitsizlikte 3 şeye dikkat edecekmişiz. 1, 2, 3. Negatifle çarpınca, negatifle bölünce, bir de aynı işaretli takla attırınca ne yapacakmışız arkadaşlar? Eşitsizliğin yönü değiştirmiş. Tamam, eşitsizliğin yönü değiştir. Bir de işaret değiştir falan demiyorsunuz. Yönü değiştir. Yani küçükse büyük, büyükse küçük yapacaksınız. Şimdi siz burada refleks olarak bakın her tarafı eksi 3 ile çarpacaksınız. İçler dışlar çarpımı yapmak gibi düşünebilirsiniz. Burası 2x. Bakın buraya eksi 3 ile çarpıyorsunuz. Burası eksi 3x. Eksi 15 olacak. Bakın eksi 3 ile çarptığınız için artık büyük demiyorsunuz. Küçük diyorsunuz arkadaşlar. Eşitsizlik ne yaptık? Yön değiştirdik. Ben bu eksi 3'ü nasıl götürdüm? Her tarafı eksi 3 ile çarptım. Burayı da eksi 3 ile çarpıyorsunuz. Karşı tarafı da eksi 3 ile çarpıyorsunuz. Eksi 3'ler birbirini götürdü. Eksi 3 ile çarpıyorum. Eşitsizliğin her iki tarafını eksi 3 ile çarptım. Negatifle çarptığım için eşitsizliği yön değiştireceğiz. Artık bundan sonrasını çözersiniz. Atarsınız karşıya. 2x artı 3x eksi 15 5x burası ne gelecek arkadaşlar? Eksi 15 diyeceğiz. Her tarafı neye böleceğiz? 5'e böleceğiz. X neyden küçük diyeceğiz arkadaşlar? Eksi 3'ten küçük diyeceğiz. Bu çözüm kümesine nasıl yazacağız? Eksi 3'ten küçük şöyle de yazabilir. Eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar açık aralık yazabilir. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Buradaki soru tipindeki bilgileri unutmayalım. Bunlar muhtemelen denemede, özellikle denemede genelde bunları sorarlar. Öğrencilerimiz de ne yazık ki hata yapıyor. Buradaki bilgileri dediğim gibi unutmayalım. Tekrar edelim. Herkese iyi çalışmalar.